İnanılmaz bir kokusu var. Bununla ilgili olarak bizim için çok değerli ve bunun soğanlarını resmi olarak talep ettik. Karataş'ımızın çeşitli bölgelerinde üreterek Karataş'ta ilerleyen dönemlerde bir kum zambağı festivali yapabilir miyiz diyerekten bir başvurumuz var. Kum zambakları özel bir endemik bitki. Bölgemizde çok yaygın bir şekilde var. Evet, e, Türkiye'de birkaç yerde daha var ama kum zambağı dendiğinde Karataş'ın isminin bayağı bir ön planda olduğu biliniyor, duyuruluyor. İnşallah bir on gün sonrasında burada e, tamamıyla şu tepelerde boydan boya bir uçtan bir uca kum zambaklarının festivalini göreceğiz. E, çok güzel bir kokusu var. Bölgeye de has bir özellikte. E, endemik bir bitki, endemik bir tür. Hani e, biz de zaten bu noktada vatandaşlarımıza ve buraya gelen insanlara özellikle uyarılarda bulunuyoruz. Hani e, çiçek dalında güzeldir noktasındaki anlayışla kum zambaklarına zarar vermeden soğanlarını belirli dönemlerde resmi olarak milli parklarla beraber koordineli bir şekilde biz çalışarak bunu çeşitli bölgelere ekeceğiz. Onların da bununla ilgili e, talepleri noktasında hani kanunlar çerçevesinde hareket etmelerini ve kopartmamalarını rica ediyoruz.